Arkadaşlar selam herkese. Şimdi e, malumen takımdaki çoğu kişi yakın bir zamanda telsiz ediniyor. Edinenler var. E, U V seksen iki telsizi, çift kan-, çift bantlı, çift kanallı, e, U V seksen iki telsizi hakkında bilgilendirme videosu bu. Kısa bir video, iki üç dakikalık bir video olacak planımca. Kısaca size U V seksen ikinin kullanılışından, başlangıçta yapmanız gereken ayarlardan vesaire bahsedeceğim. Ee, bu videoyu kaydetmenizin avantajı, faydası var. Çünkü malum, ee, hani ileride işinize yarayabilir, başka birinin işine yarayabilir. Bu yüzden kaydetmenizi tavsiye ediyorum. Şimdi telsizimiz U V seksen iki kutudan çıktığı zaman şu arkadaki, e, kısım size takılı olmayacak. Bunu normal tornavida vida yardımıyla poşetinden çıkarıp vidasıyla beraber buraya sabitleyebiliyorsunuz. Daha sonrasında şu mandalı kullanabiliyorsunuz. E, anteni takılı olmayacak geldiğinde şarjı full bir şekilde gelmesi gerekiyor. Arkasında da bir bataryası var. Bataryayı sökmek için şu yandaki mandalı kullanarak bataryayı yerinden sökebilirsiniz. Batarya pini. Ama şarj ederken bataryayı sökmenize gerek yok. Batarya bozulduğunda sökmeniz gerekirse diye söylemiş olayım. Şarj etmek için şuradaki soketleri görüyorsunuz. Şarj aletine oturduğunda zaten ışığın kırmızı yandığını göreceksiniz. Şarj aleti şu an yanında değil ama zaten kutuda siz aldığınızda olacak. Ee, basit bir şekilde fişe takıyorsunuz. Takıyorsunuz. Daha sonrasında kırmızı yanacağını göreceksiniz. Yeşil olduğunda şarjı full olmuş oluyor demek bu. Şimdi, e, telsizin olayına geçiyorum. E, kullanımdan önce tuşların ne işe yaradığına geçeceğim. Bu, e, radyodur. Buradan sinyal, e, anlık ışık vesaire ses çıkartmaya yarayan tuştu. Bu alt kanal tuşu, alt kanallı iletişim tuşu. Bu üst kanallı iletişim tuşu. Şimdi, e, burada da şarj etmeniz için ve kutudan çıkan kulaklığı takmanız için soket mevcut. Buraya, e, çok özür diliyorum, kulaklığı takmanız için burası, kulaklık takmak veya P T T takmak için bu soketi kullanmanız gerekiyor. E, kaska takılabilen aparatif çevre, çevre sesi alan büyük kulaklıkları takarken P T T kullanmanız gerekiyor. P T T'yi buraya takıyorsunuz. Daha sonrasında kulaklıktan gelen jack'ı P T T'ye giriyorsunuz. P T T'ye basarak konuşuyorsunuz. Edinen arkadaşlar tekrardan bana dönüş yapabilirler. Kafa kulaklığı. Ama ondan haricinde normal kutudan çıkan kulaklıkta da kullanım sağlayabiliyorsunuz. İster dış ses bu şekilde direkt kullanım sağlayabiliyorsunuz. İsterseniz de, e, kutudan çıkan kulaklığı da kullanabilirsiniz. Kutudan çıkan kulaklığı pek tavsiye etmiyoruz. Çünkü şey oluyor, yakın kısa bir zamanda bozulabiliyor. Böyle bir tavsiyem olmuş olsun. E, yeni bir kulaklık edinmeniz kısa zamanda gerekebilir. Kutudan çıkan kulaklığa pek güvenmeyin. Şimdi telsizin, e, iç ayarlarına ve detaylarına geçeceğiz. Şimdi devam edelim. E, bu üstteki Tuşumuz ise güç açma ve sesi arttırıp azaltma yeri. Bunu bir miktar çevirdiğiniz zaman çıt edecek ve güç açılacak. Tabi bunu arttırdığınız miktar kadar ses de artacak. Ee, şu an en son ayarda. Bunu kapatmaya başladığınızda ses bilimum kısılacak. Kulaklıktaysa kulaklıktaki kadar kısılacak. E, hariç bu şekilde kulaklıksız kullanıyorsanız yine ses kısılıp açılacaktır. Şöyle radyo ile örnek verelim. Şimdi telsizimize güç verdik.
Frequency mode.
Sesini fullledik. Şimdi e, frekans ve kanaldan bahsediyorum. Menü tuşuna basılı tutarken, e, daha doğrusu cihazı kapatıp menü tuşuna basılı tutarken, abi şu, şu çevirir misin?
Menu.
Telsizi açar mısın?
Channel mode.
Şu an kanal modunda. Kapat. Şimdi tekrar basılı tutuyorum. Bir daha aç. Full ses.
Frequency mode.
Şu an frekans modunda. Basılı tutarken açıp kapattıkça frekans ve kanal modu arasında geçiş yapabilirsiniz. Biz ki e, frekans modunda kullanıyoruz telsizi. Frekans ayarı yapıp telsizler arası iletişim sağlıyoruz. E, bu yüzden telsizinizin frekans modunda olduğundan emin olmanız gerekiyor. Aksi takdirde burada kanal ayarlarını yazmış olacaksınız sadece. Frekansa giriş yapmayacak. Bizim işimiz frekansla. Çok kısa tuşlardan bahsediyorum. E, menü. Menüdeki ayarlara erişim sağladığınız. Yukarı aşağı menüde kaydırma yaptığınız. Exit'te çıkış. Ee, bir şeyi onaylamak için menüde yaptığınız bir ayarı onaylamak için tekrar menüye basıyorsunuz. Onaylıyor. Daha sonrasında exit yapıyorsunuz. Ya da diğer ayarlar arasında geçiş yapabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz normal telefon mantığı tuşlar. Scan taramadır. Herhangi o frekansta bir cihaz, başka bir cihaz varsa bunun için tarama yapar. Gerek yok. Ee, yakın mesafedeki cihazları da bununla galiba tarama yapabiliyorduk. Bu kitleme, kesinlikle bu kitleme olayı çok önemli. Cebinizde telsiz basılı kaldığı durumda e, takım arkadaşlarınızın iletişimi bloke olabiliyor. Bu yüzden oyunlara girmeden önce kesinlikle telsizinizin kilitli olduğundan şuradaki işaretten emin olun. Kanal ayarlarını yaptıktan sonra kilitliyoruz telsizi, yerine koyuyoruz. İşimiz olduğunda tekrar açıyoruz.
Unlock.
Bu şekilde işlem yapabiliyoruz.
Menu.
Şimdi menüye giriş yapacağız ufaktan. Menüde kırk bir tane ayar var. Fakat biz bu kırk bir ayarın kırk birini de kullanmayacağız. Bizim ihtiyacımız olan e, birkaç temel ayar var. Bunlardan bahsedeceğim. İleriki ayarları büyük bir liste halinde atacağım. Daha sonrasında oradan işinize yarayanları takip edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi menüye giriş yaptıktan sonra ilk önce ayarlamamız gereken ayarlardan birisi step, yürüme adımı. Bu e, frekanslar arası geçiş yaparken daha kolay ayar yapmanızı sağlayacak. Step'i genelde yirmi beş K'da tutuyoruz. Tabi bu değişebilir diğer cihazlarla. T X P bu çekim kuvvetidir cihazın.
Power.
Mesafe ve küçük alanlı oyunlarda oynuyorsanız e, low'da kalabilir. Fakat büyük arazi ölçekli oyunlarda oynuyorsanız high'da kalması tavsiye edilir.
Confirm.
Nasıl ayarlıyoruz onu göstereyim. E, ayarlar arasında geçiş yaparken herhangi bir ayar diyelim. T X P'ye bastım.
Power.
Şimdi yukarı aşağı ok seçeneği sunuyor bize. Menüye bastıktan sonra bunu bu şekilde ayarladıktan sonra tekrar menüye basıp confirm diyebiliyorsunuz.
Confirm.
Şimdi save, e, save güç tasarrufu modu. Save'in beş levelde olması cihazınızın daha fazla, daha uzun süreli çalışmasını, daha uzun süre elektriği idareli kullanmasını sağlar. Fakat bu çekim kuvvetini etki eder. Bu yüzden ben genelde en yüksekte kullanıyorum.
Save mode. Confirm.
Ee, yani dördüncü ayarda kullanıyorum.
Save mode.
Ama dediğim gibi siz tercihinize göre cihazınızın çok büyük uzun süreli oyunlarda gitmesini istiyorsanız save'i en üstte tutabilirsiniz.
Confirm.
<clears throat> Vox.
Vox. Confirm. Vox.
Vox ayarıyla şu an bir işimiz yok.
Confirm.
Vox ayarını ellememize gerek yok. V N genelde wide'da bırakıyoruz. Çünkü geniş bantlarda dinleme yapmamız için. V N dediğimiz ayar bant ayarı. Bunu kesinlikle wide'da tutmanız gerekiyor.
Channel bandwidth. Confirm.
Şimdi birkaç ince ayarımız daha var. Geçiş yapıyoruz. T D R dediğimiz ayar e, çift kanalı dinleme ve konuşma ayarıdır. Bu açık olmadığı zaman iki kanalda duyamazsınız. Örnek veriyorum. T D R'ım kapalı.
Dual standby. Confirm.
Ben başka bir timle yukarı kanaldayım. Yukarı kanalda yukarı tuşa basarak konuşuyorum. Fakat alt kanaldaki kişileri duyamam T D R kapalı olduğu zaman.
Menu.
Bu yüzden T D R'ı eğer iki takım veya iki e, alanla konuşmanız gerekiyorsa, ayrı ayrı konuşmanız gerekiyorsa T D R'ı açık tutuyorsunuz kesinlikle.
Dual standby. Confirm.
Beep dediğimiz ayar, bu tuşlara bastığınız zaman bu ses ayarıdır.
B prompt. Confirm.
Kapalı, kapalı olmasını tavsiye ediyorum beep ayarının.
B prompt. Confirm.
T O T, ona ihtiyacınız yok. Şimdi en önemli ayarlardan birisi on bir R C T C S, genelde takımımız için iki yüz kırk bir nokta sekiz standartta kullanıyoruz. Alıcı ayarı. Bir de on üçüncü ayarımız T C T C S ayarı iki yüz kırk bir nokta sekiz. Bu da verici ayarı. Bu ikisi karış-, karışıyor olabilir. Biri alıcı, biri verici olabilir. Fark etmez, önemli değil. İkisi de, e, ikisinin de olayı alıcı ve verici ayarı olması. Bunları aynı tutuyoruz ki aynı frekansta alıp verebilelim. Şimdi bu ayarı standart olarak yaptıktan sonra tabi bunu nasıl ayarlıyorsunuz? Menü.
C T C S S.
Bunu yukarı kaydırarak da yapabilirsiniz ya da bunu yazarak da yapabilirsiniz. iki yüz kırk bir nokta koymanıza gerek yok. sekizi yazdığınızda son basamağı onu atacaktır. Daha sonrasında menüye basıp onaylayıp geçebilirsiniz.
Confirm.
E, Voice English diyor.
Voice prompt.
Voice'i Çince'de yapabilirsiniz.
确定语言选择。
Gereksiz bir ayar. E, off yapılmasını tavsiye ediyorum. Kapalı. Hem insanların başını ağrıtmamak için. Bu ayarlar daha çok e, bantlarla alakalı, frekans ayarlarıyla alakalı, kanal ayarlarıyla alakalı. AutoTalk sadece bir işimize yarayabilir. İleriki sekansta ondan da bahsedeceğim. Fakat yakın zamanda bu yukarıdaki ayarların, yani kırk bire kadar hiç neredeyse hiçbiriyle işiniz olmayacak. Sadece burada, e, otuzuncu ayar ve otuz birinci ayar, bunlar ışıkların ayarları. Bunları isterseniz renklerini değiştirebilirsiniz tercihinize bağlı olarak. Bunları kapatabilirsiniz. Gece oyun oynuyorsanız telsizin ışığını kapatabilirsiniz. Bunu unutmayın. Telsiz gece parladığı zaman, ee, Yerinizi deşifre edebilir. Bu yüzden isterseniz bunları kapalı tutabilirsiniz.
Yoksa gayet sakin bir şekilde şey yapacaktım. Tamam kardeşim.
Geri kalan ayarlarla zaten pek bir işimiz yok. Bunlar standartta kalabilir. Bu reset tuşu. Telsizinizde sıkıntı var. Hiç çekmiyor, bir şey yapmıyor. Ayarlara giremiyorsunuz vesaire vesaire. Ee, kırka basıp kırka gelip reset aldım. Menüden onayladığınız zaman telsizin fabrika ayarlarına döndürecektir. Bilginiz olsun. Şimdi telsizin ayarları bu kadardı. Frekans ayarlarını nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Çok basit bir şekilde. Takım arkadaşım, örnek veriyorum, dört yüz otuz beş altı yüz seksende. Menüye geldikten sonra kilit tuşunuzun açık olduğundan emin olun. dört yüz otuz beş altı yüz seksen. Tabi bu frekansa girdiğiniz zaman tekrardan on birinci ayar ile on üçüncü ayarı iki yüz kırk bir nokta sekiz eski frekans haline getirmeniz gerekiyor. Bilginiz olsun. Yani telsizin o kanaldaki frekansını da getirmeniz gerekiyor. Frekansları ve alıcı verici ayarlarını eşledikten sonra daha sonrasında telsiz tuşuna basılı tutarak bir saniye bekleyip telsizle konuşma prosedürü şöyledir arkadaşlar. Telsiz tuşuna basarsınız. Bir saniye beklersiniz. Bilal konuşuyor. Böyle böyle durum bu. Verirsiniz raporu. Karşı taraf Mehmet konuşuyor. Anlaşıldı. Tamamdır Bilal. İntikal ediyoruz vesaire vesaire gibi telsizle iletişim kurulabilir. Dediğim gibi telsizin kilitli olmasından emin olun işiniz bittikten sonra. Ekstra bir soru yok. Ee, başka bir değinecek husus yok. Bir de şu en son olarak şundan bahsedeyim. Telsiz boyları fark eder arkadaşlar. Telsizin boyları genelde çeşitli.